Gülüm benim, yavrum benim, sen bu hayatı yaşamalısın. Gülmezsen, ağlamazsan, biz bu hayattan ders alamayız. Gülmezsen, ağlamazsan, sen bu hayattan ders. Bu benim en üzüntülü anlarımda. Allah'ım dedim, geçen sene şu belayı gördüm. Bu sene o sözler geldi. Hemen not ettim. Sonra beste yaptım böyle. O benim sözlerim değil yani.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Yani üzüntülü ne diyor? Allah diyor ki bu dünyada da gülmek de bak. Gülüm diyor Allah bana, değil mi?
Evet.
Bak nasıl iltifat. Gülüm benim. Yavrum ne? Yavrum karımıza eskiden aşık olduğunda çocuğuma dersin değil mi?
Evet.
Çok hassas bir ki. Gül tam hassas. Böyle gülüm benim. Yavrum benim. Sen bu hayatı yaşamalısın. İnan operadan çektiğim öyle değil mi? Biraz ders al, şan dersi. Gülmezsen, ağlamazsan sen bu hayattan ders alır.
Evet.
Burası gülmek, ağlamak. Öyle de zaten. Şimdi gülüyoruz. Bu gelir.
Ne güzel.
Hepsi geçiyor.